Ben hazırım.
Evet, buyurun başkanım.
Bir, bir saniye.
Mikrofonu aç.
Hazırsak başlıyorum.
Evet. Buyurun.
Değerli basın mensupları, hemen hemen sandıkların neredeyse tamamına yakını, yüzde doksan beşe yakınını sonuçlarını girmiş durumdayız. Son dört yüz beş yüz sandık kalmış durumda İzmir'de. Daha önce söylediğim gibi oy oranları İzmir'de benzer bir şekilde cereyan ediyor. İşte yüzde altmış yedi gibi e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun oyu, yüzde otuz üç gibi Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın oyu gözüküyor. Bundan sonra üç aşağı beş yukarı sonuçlar böyle gelecektir. Ee, itirazlar tüm sandıklarda sürüyor, ilçelerde sürüyor. Ee, bazı ilçelerde farklı problemler var. Şimdi Buca'da bir problemle karşılaştık. O yüzden Buca İlçe Seçim Kurulu'na gideceğim. Ee, bütün ilçelerde sandıklara her iki tarafında itirazları var. Dolayısıyla itirazların sonuçlanması, kesin sonuçların alınması daha uzun süre alacaktır. Türkiye genelinde de itirazlar sürüyor. O yüzden kesin sonuçlar açıklanınca yine her zaman olduğu gibi birlikte toplanıp değerlendireceğiz.
Buca'daki sorun nedir başkanım?
Ee, ilçe seçim kurulu içeriye itiraz edecek, itiraza yetkili arkadaşları almıyor. Alması lazım. Gidip ona müdahale olacağım.
Teşekkür ederim başkanım. Sağ olun.
Peki Sayın Başkanım, e, baktığımız zaman şu an Sayın Erdoğan'ın önde olduğunu görüyoruz. Siz ikinci tur için maç benzetmesi yapmıştınız. E, yurt dışı oylarını da düşünürsek bu saatten sonra maç döner diyebilir miyiz?
Dediğim gibi bütün itirazlardan sonra sonuçlanacak. Sonuçlanınca hep beraber değerlendireceğiz. Teşekkür ediyorum.